Hepinize herkese merhabalar. Hoş geldiniz gönül dostlarım. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz Kütahya köye, köydeki evimizin arkadaki ocakbaşı odasına. Gönül dostlarım, iyikilerim, kocaman YouTube ailem. Ee, sevgili arkadaşlar, öncelikle kandilinizi tebrik ederim. Allah kandilin yüzü suyu hürmetine evinize bolluk, güzellik, e, huzurluk, dirlik, birlik, beraberlik versin arkadaşlar. E, Rabbim e, rızkımızı bol etsin hepimizin. Hasta olanlara şifa versin, dertli olanlara da deva versin arkadaşlar. Borçlu olanlara da Rabbim işlerinde biz de dahil borçlarımızı ödemeyi nasip, kısmet etsin arkadaşlar. E, kandil mesajı yazacaktım topluluğuma. E, yazamadım arkadaşlar. Bugün bir telaşımız var. Telaşımız nedir? Ayşe teyzemin keçileri kayboldu. Yani hayvanları kayboldu. İki tane koç, büyük şöyle kocaman kocaman bahçede çekmiştim. E, iki tane keçi, bir tane büyük deke, iki tane de oğlak. Toplamda sekiz tane hayvan. İki yıldır emek emek baktı Ayşe teyze, çamlıklardan e, ağaç kesti, işte e, ne bileyim sırtıyla onlara ot taşıdı, ot biçti, yedirdi, besledi. E, dün e, bugün kandil, dün kandil arefesinde hayvanlar kayboldu. Nasıl kayboldu? Ayşe teyzemin eşi hoca dayı otlatırkana iki tane av köpeği geliyor oralardan, o av köpeklerinden dağda hayvanlar. E, bu ara arkadaşlar şöyle Sarayköy, Yaykın, e, Tepeköy, Çakırlar, o tarafları bizi tanıyorlar. Bizim köyümüzü tanıyorlar, takip ediyorlar. E, Yaykın tarafında K'lerin altında kayboluyor hayvanlar. Mevki olarak Dutlu mevkisinde, e, Çevrimce'de kayboluyor arkadaşlar. E, yani şunu demeye çalışıyorum. Ya Yaykın tarafına, Çakırlar tarafına gitti hayvanlar ya da Sarayköy eski adıyla K L tarafına çıktılar hayvanlar. Orada av köpeği geliyor. Av köpeğinden ürküyorlar. Bir anda hoca dayının önünden ürkerek koşuyorlar. Hemen şöyle büyük taşların, ağaçların arkasına dolanıyor hayvanlar. Hoca dayım arkalarından yetişemiyor. Koşa koşa hayvanlar ürküyor, köpekten kaçıyor ve bir daha bulunamıyor arkadaşlar. Arıyor darıyor. Yok, eve geliyor. Acaba eve gelirler mi? Hayır, eve de gelmiyorlar. Dün e, öğlenden önce kayboluyor hayvanlar.
Bugün şu anda öğlen saatleri hala yoklar. Gece arandı, sabah e, Şahin drone'la dağları böyle tek tek mevki mevki taradı. Jandarma geldi. Köylülerimiz ekip halinde oraya oraya herkes gücünün yettiği yere kadar çıktı. E, ben de şöyle şeye doğru gittim. Kazankaya'ya doğru, çam ormanlarının içine doğru aradım. Kesinlikle bulamadık, yok. Sizden şunu diyorum arkadaşlar. E, bugün kandil. E, Rabbim açılan ellerimizi geri çevirmez inşallah diyoruz. E, beni izleyen, beni takip eden, sesimi duyan herkes bir tane Ayetel Kürsi okur mu? Ayşe teyzenin hayvanları bulunsun arkadaşlar. Ben gördüm, çok emek emek baktılar ya. Yani e, ne bileyim, onların e, sütünden, yağından, peynirinden biz de yedik. Cani gönülden üzüldük ve sabah beri e, Şahin'le beraber o drone'la ben yaya olarak arıyoruz. Şu anda da Ayşe teyzeyle Şahin e, çevrimci hayvanların kaybolduğu yere tekrar drone salmak için gittiler. E, şimdi birazdan çıkacağız, Yaykın tarafına doğru bakacağız. Çakırlar tarafına doğru gideceğiz. Yani inşallah belki de ne bileyim takipçilerimizden birine denk geliverir benim bu konuşmam diye e, böyle bir kısa hem size video yapayım dedim. Hem sizin kandilinizi tebrik ederim. Mübarek olsun kandil, hepimize inşallah hayırlar getirsin, hayırlara vesile olsun. Hem de birer tane Ayetel Kürsi okusak bile, ben şöyle evde bile kaybolan bir şeylerimi bahçede, evde herhangi Ayetel Kürsi'yi okudum mu daha yarısına gelmeden inanın aklıma şip diye geliyor. Ee, size de böyle bir bilgi vereyim arkadaşlar, hazır yeri gelmiş gene. Ee, evde geçen günü e, bir şey kaybettim. İki gün aradım yani, arıyorum tarıyorum yok. Sonra dedim ya Ayetel Kürsi'yi okuyayım bakalım. Okudum ve buldum. Her zaman bir şeyim kaybolduğunda Ayetel Kürsi'yi okuyorum ve buluyorum. İnşallah birer tane okusak damlaya damlaya göl olur. Ee, ne bileyim çoklu duaların kabul olacağını Rabbim söylüyor. İnşallah dua edelim, bulunsun, bulunsun arkadaşlar. Ayşe teyzem tabii haklı olarak üzülüyor. Üzülmez mi? Kim olsa üzülür. Ben bile çok üzüldüm. On, e, mal sahibi olarak kim bilir o ne kadar üzülmüştür. Dualarınıza ihtiyacımız var. Dua eder dua bekleriz gönül dostlarım. İnşallah diyorum. Sizlerin tekrar kandiliniz mübarek olsun. İnşallah üç aylar girdi. Hayırlara vesile olsun. Rabbim Ramazan ayına kavuşmayı nasip etsin. Ramazan ayına, ayına kavuştuktan sonra da oruçlarımızı tam hakkıyla tutarak bayrama kavuşmayı nasip etsin. Bayrama kavuşturduk, kavuştuktan sonra Kurban Bayramı'na nasip etsin diyelim. Hepimize Rabbim sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler versin. Kötülükler bizden uzak olsun. Üç aylar ellerin açılıp duaların geri çevrilme, çevrilmediği günler çok kıymetli günler inşallah. Bu kıymetli günleri Rabbim tam hakkıyla kıymetini bilerek yaşamayı nasip etsin hepimize diyorum.
Bu ara nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hasta kullarına şifa versin. Hasta olan kardeşlerime derman versin. E, borçlu olanları da ödemeyi nasip etsin ya Rabbim diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.